Merhaba arkadaşlar. Bugün penaltı challenge part 2 çekiyorum. Benim kadrom bu şekilde. Yedeklerim bu şekilde. Dur, hatta Icardi'nin yerine şimdi Icardi'nin yerine şey mi koysam? Şey yok ama. Lan dur. Karşı takımın kadrosunu gösterecek. Karşı takımınki de böyle. Hakan Çalhanoğlu var. Şurada Ronaldo var. Normalde adını unuttum o oyuncunun, neydi ya? Bayern Münih'te oynuyordu. Forvet'ti. Neydi lan? Bulamadım neyse. Adını hatırlayamadım. Galatasaray'a karşı Galatasaray yapacağız. Neymar gelmek istedi. Neymar köşeye bıraktı. Neymar köşeye bıraktı, ters köşe. Bu çok kolay oldu dedi. Leo Messi Muslera kurtardı. Cristiano. Cristiano kaleci. Hadi. Lan hadi. Ortaya attı. Şimdi. La karşı takımın bağlantısı kesildi herhalde. Bunun devamı gelmesi için arkadaşlar 90 aboneye ulaşıyoruz.
90 abonede devamını getireceğim. Rakibin bağlantısı gitti. Görüşürüz. Bay bay.
Evenings all alone.
Şunu yükselteyim de öyle kapatayım.
Friends and all the feelings I hold so close.